Ya Rahman, Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Celil, Ya Settar. Ben senin şanına yaraşır övgü sayamam Allah'ım. Sen bizzat kendini övdüğün gibisin. Ey kalpleri halden hale çeviren, ey gece ile gündüzü döndüren, ayıplarımızı ört, günahlarımızı bağışla, kalplerimizi temizle, göğsümüzü aç. Bizi iyilerle beraber haşret. Kuşluk vaktinin güneşi, karanlığın parlak ayı, iki kıblenin imamı olan göklü peygamberinin yolundan ayırma bizi. Attığımız her adım, aldığımız her nefes senin rızan içindir. Müjdeleyip nasip ettiğin fetihler bizim değil, senindir. Allah'ım, beni kibir kuyusuna düşmekten koru. Sahip olduğum ve olacağım nem var ise hepsinin tek ve hakiki sahibinin sen olduğunu unutturma. Senin ve Resulünün aşkıyla gönlü kavrulan milletimi İslam'ın sancaktarı kıl Allah'ım. Son nefesime kadar yolunda cihad etmeyi nasip et. Ümmeti Muhammed'i daha nice fetihlerle sevindir ya Rabbi.